Öyküsü, safirin bilge ruhuyla aynı sarsılmaz potansiyelde başlar. Korindon. Bu, elmastan sonra yeryüzünün en sert ikinci doğal mineralinin henüz renksiz ama kırılmaz iradeye sahip olan temel halidir. O, içine bir alev düşmesini bekleyen kusursuz bir kristaldir. Ama onun kaderini bir damla ateşli krom elementinin kimyasal öpücüğü belirler. Bu, sıradan bir kristale tutkunun ruhunu üfleyen, onu sonsuza dek kırmızıya boyayan o kader anıdır. Bu dokunuşla o, bir taştan bir krala dönüşür. O, sakin sularda değil, dağların ateşli rahminde doğar. Yer kabuğunu büken ezici basınç ve kavurucu ısı altında, var olan kayaların yeniden doğuşuyla, metamorfozla şekillenir. O, gezegenin en şiddetli anlarının ve en büyük dönüşümlerinin çocuğudur. Yakutun sırrı sadece renginde değil, ruhunda saklıdır. UV ışığı altına tutulduğunda, dışarıdan bir kaynak olmadan kendi içsel ateşini bir floresan parıltıyla dışa vurur. Bu, onun asla sönmeyen, yaşayan bir kor olduğunun kanıtıdır. En değerli rengi, bir damla sıvı ateşi andıran o efsanevi güvercin kanı kırmızısıdır. Bu, sadece bir renk değil, yaşam enerjisinin, damarlardaki kanın ve en saf tutkunun kristalize olmuş halidir. Zümrüt'ün narin kalbinin aksine yakut sarsılmaz bir güce sahiptir. Mohs ölçeğindeki dokuzluk sertliği, onun sadece çizilmelere değil, zamanın ve fırtınaların kendisine karşı direnen kırılmaz iradesini simgeler. Doğada büyük ve kusursuza yakın yakutlar son derece nadirdir. Doğa en tutkulu eserini cömertçe sunmaz. Bu nadirlik, onu tarih boyunca kralların en değerli hazinesi ve gücün nihai sembolü yapmıştır. Bu ateşli taş, tarih boyunca savaşçıların ve hükümdarların tılsımı olmuştur. Onu taşıyan kişiye yenilmezlik, cesaret ve zafer getireceğine inanılırdı. O, sadece bir süs değil, bilekte taşınan bir cesaret yeminidir. Sonunda anlarsınız ki elinizde tuttuğunuz şey, yeryüzünün milyonlarca yıllık bastırılmış tutkusunun sıcaklığı ve fethedilemez ruhunun ta kendisidir. O, bir anlık bir alev değil, taşa dönüşmüş sonsuz bir yangındır.